Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oyun hamuru yapacağız. Şimdi ilk baş su bardağı un dökelim. Allah.
Tamam. Bir.
İki. Sonra arkadaşlar bunu yaparken biraz zorlanabilirsiniz arkadaşlar.
Bunu da dökebilirsin.
Tamam, bunu da dökelim. Tamam.
Sonra da
Dur arkadaşlar, şöyle elimi silkeyim. Sonra da bir su bardağı su dökelim içine. Tamam. Daha önceden hazırladığım yağ ve çeyrek tuz. Hemen şunu dökelim. İçine yağ, çiçek yağını. Tuzumuzu da dökelim. Tamam, ektik. Şimdi bunları hepsini arkadaşlar karıştırmaya başlayalım.
tabii hocam normalde eldiven takmamız lazım ama eldivenimiz olmadığı için ellerimizi güzelce hijyenledik, öyle yapıyoruz değil mi?
<laughs> Evet. Ama çok zor arkadaşlar. Şu elimin haline bakar mısınız? Çok kötü. Ay, şunları çıkartayım da öyle yap. Şu unları da alalım. Hepsini güzelce arkadaşlar şimdi kıvamına olana kadar karıştıracağız.
Evet, iyice biraz daha karıştırman lazım hocam.
Evet.
Daha yolun çok başındasın.
<laughs> Evet babacığım. Senin fikrindeyim. Allah. Arkadaşlar çok fena oluyor.
Daha rahat iş yapmak için buraya getirebilir misiniz mesela? Dur. Tut öyle gel.
Nereye?
Gel buraya böyle.
Ya.
Hı. Kimse gelmedi ama Aliye kendini kapattı.
Şöyle şöyle biraz yapayım. Arkadaşlar çok az kalmış gibi <laughs> görüyorum. Ops, ellerime çok yapıştı. Neyse, daha sonra temizlerim. Şöyle bütün unları alalım içinden. Heh, tamam. Elimizden gitsinler.
Arkadaşlar bunu yaparken biraz gerçekten de zorlanabilirsiniz. Her yerinize de bulaşabilir. Ama eldiveniniz varsa eldivenle de yapabilirsiniz. Bizim eldivenimiz yok diye böyle yapıyoruz.
Esila'cığım, bize bildiğin bir şarkı söyler misin biraz da olsa?
Tamam.
Ama bir taraftan işini yapmaya devam edebilirsin.
Tamam, kısa bir tane şarkı söyleyebilirim.
Tamam.
Susar, herkes susar, hayal kurar, yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları, koy koy 20K, onda gecemi bir fark, zını zını kral, boş ver toplar, yarını diyorsan, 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 kız güncelerin üstüne düşmüş dolunayım ben. O kız.
Bence çok karıştırdın şu an şarkıyı. İstersen bir şiir oku.
Ben şiir okumayı bilmiyorum.
Ama hayır, oku, sınıf için ezberlediğin şiirler vardı böyle. Mesela sağlık şiiri gibi böyle.
Aa, neydi o?
Neydi o?
İzmir'in üzümleri. Sevilmez mi arkadaş? İnsana çok yarar. Kurusu var, yaşı var.
Tebrikler. Esila'cığım nasıl gidiyor babacığım?
Çok güzel babacığım.
O bence şu an tam kıvamına getirmişsin.
<laughs>
Süper bir şey olmuş. Şimdi buna renk ayarlamamız lazım değil mi? Yani gıda boyası mı artık öğretmeniniz ne dedi?
Evet. Arkadaşlar bakar mısınız? Ellerim çok yapıştı, artık gidiyor gitgide.
Evet ama şu an çok güzel oluyor. Yani eskiden daha çok yapışıyordu bence.
<laughs> Allah. Şuraya mı yapışmış, neyse. Onu temizlerim artık. Ay arkadaşlar şöyle kırmızı pembe bir renk koydum.
Evet, şimdi kırmızı renk boyamızı da koyduk. Şöyle gösterelim.
Ama öyle gerçekten de kırmızı değil de pembe boyuyor.
Evet, pembe. Şimdi güzel bir renk çıkacak ortaya.
Tabii çok yoğurursam arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık daha şundan ekeceğim. Sulu bir şey yaptım. Ay arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kötü oldu.
Tamam.
Yoğurayım mı? Tamam, yoğuralım. İlk arkadaşlar. Vıcık vıcık oldu. Ama güzel olacak rengi arkadaşlar. Elim.
Devam et bizim, devam et.
Yıkanır mı ki bilmiyorum baba.
Deneyeceğiz.
<laughs> Yoksa ben böyle elle kalamam.
<laughs>
Annem beni mahveder. Şuralarıma bakın.
Arkadaşlar yoğurmaya <laughs> çok güzel gidiyor.
Evet Esra'cığım, nasıl gidiyor? Bence bayağı bitmiş sanki.
Evet.
Çok güzel olmuş. Bu pembe bir renk mi?
Evet, pembeye benzedi. Kırmızı yapacaktık arkadaşlar. Ama kırmızı rengi katarken pembeye döndü arkadaşlar nedense. Unu var ya, ondan olabilir arkadaşlar.
Evet, çünkü kırmızı ile beyaz karışınca ne oluyor?
Pembe oluyor. Açık pembe falan falan oluyor.
Pembe oluyor.
Bizimki de açık pembeye benzer bir renk oldu ama.
Evet, sonra da güzelce etrafı temizleyeceğiz.
Şuralarda kırmızı tozlar.
Ondan sonra da oyun hamurumuza şekiller yapacağız.
Evet.
Belki çeyrek ve yarımı daha da iyi öğrenebilirsin, değil mi?
<laughs> Öğretmenimize geliyor. Evet. Bir dakika. Arkadaşlar hamurumuz bitti. Birazdan ellerimizi yıkayıp babamla beraber şekiller yapacağız. Bay bay. Arkadaşlar ben ellerimi şöyle biraz yıkadım ama biraz çıkmadı. Şimdi şekiller yapmaya başlayalım. Şurada babamın yuvarlağı var. Ben diyorum ki bir tane kafalı bir tane ayıcık yapalım. Başlayalım hadi. Şu kafası olsun, birazcık büyük. De gövdesini yapalım arkadaşlar. Hemen biraz. Şu anda gövdesini yapıyorum arkadaşlar. Biraz büyük olacak bu ayı. Galiba. Gövdesi. Kafasını daha sonra. Arkadaşlar oluyor. Yavaş yavaş. Şunu da şöyle koyalım. Arkadaşlar çok tatlış oldu değil mi? Kulaklarını da yapalım.
Oturan bir ayı mı yapıyorsun sen?
Evet. Çünkü ayakta bir ayı yapamayız. Şöyle şuradan uzun bir kol yapalım. Arkadaşlar size yorulmuş böyle bir ayı yaptım. Kulaklarını yapacak mıyız babacığım?
Kulaklarını yapabilirsin kızım.
Tamam, ben küçük küçük bir tane şöyle.
Bu ayı bence çok yorulmuş. Şu an dinleniyor herhalde. Öyle bir ayı mı yaptın bize? Ben çok anlamadım.
Evet. Böyle bir ayı yaptım.
Şöyle. Heh.
Hı. Arkadaşlar ayımız bitti. Başka challenge'larda da başka şekillerde görüşmek üzere. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.